Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dışı çıtır çıtır, içi bir o kadar yumuşacık evde somun ekmeği yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. 2 su bardağı ılık su, 2 yemek kaşığı maya, 1 yemek kaşığı toz şeker ve 2 tatlı kaşığı tuz arkadaşlar. 4 su bardağı un. Unumuzu önceden eliyoruz arkadaşlar ve yapımına başlayalım. Unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Yaş maya kullanan arkadaşlar suda özleştirirseniz daha iyi sonuç alırsınız veya aktif maya kullananlar. Ben instant maya kullandığım için bekletmeme gerek yok. Arkadaşlar unumuzu böyle çukur haline getiriyoruz orta kısmından ve içine mayamızı ekliyoruz. Şekerimizi ekliyoruz ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Şöyle özleştiriyoruz önce bir. Sonra arkadaşlar 2 su bardağı ılık suyumuzu ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Hamurunuz ne kadar cıvık gelirse bir o kadar ekmeğiniz yumuşacık, güzel gelir arkadaşlar. Ele yapışan bir hamur olacak arkadaşlar, iyi sonuç almamız için. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yapıyoruz. Hamurumuz çabuk olduğu için böyle şu biraz elimizi ıslatıp tekrardan yoğuruyoruz. Arkadaşlar hamur biraz cıvık kıvamda, ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. O yüzden korkmanıza gerek yok. Un eklemenize gerek yok. Verdiğim ölçüler yeterlidir. Ve hamurumuz tamam. Arkadaşlar hamurumuz tamam. Ben size kıvamını göstereyim. Şöyle olması yeterli. Ve bunu üstünü kapatıp yaklaşık bir 35-40 dakika bekletmemiz lazım. Mayalanması gerekiyor. Evet arkadaşlar, üstünü kapatıyoruz hamurunu.
Oda sıcaklığında 35-40 dakika beklenmesi lazım. Hamur dinlendikten sonra ekmeğimize başlayacağız. Üzerini kapatmamız lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Şöyle ben çok böyle kabardığı için biraz elimi suya batırıp havasını aldım. Tekrardan yine alalım. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Şöyle göstereyim kıvamını. Şimdi unlayacağız ve masanın üstüne bütün hamurumuzu ekleyeceğiz. Şöyle parmağınızı elinizi ıslatırsanız, çünkü oldukça yumuşak bir hamur olacak. Ele yapışan bir hamur. Arkadaşlar 45 dakika dedim az önce. Oda sıcaklığına göre değişir. Ona göre. Oda sıcaklığına göre değişir arkadaşlar. Bazen yarım saatte, kimi yerlerde 45 dakika, 50 dakikayı bile buluyor olabilir. Yaş maya tercih edenler zaten daha erken bir sonuç alır. Arkadaşlar hamurumuzu havasını almadan dışarıdan içe doğru böyle geçiriyoruz. Şöyle göstereyim. Devam ediyoruz. Evet. Hamurumuz şimdilik bu kadar yeterli. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle kıvamı gayet yumuşak. Bayağı güzel. Ve bunu 8 parçaya da bölebilirsiniz. Ben 4 parçaya böleceğim sadece. Bıçağınızı ıslatın ki hamurunuz yapışmasın. Şöyle 4 eşit parçaya böleceğim. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4 parçaya böldüm. Ve unumuzu bırakıyoruz. Bezelerimizi gösterdiğim gibi şu unlu kısmından dışa doğru şöyle geçiriyoruz. Şöyle geçiriyoruz. Şöyle olmaz. Arkadaşlar bütün bezeleri aynı işlemi yapıyoruz. Dışarıdan içe doğru şöyle yapıyoruz ve bezemiz hazır. Gördüğünüz gibi şöyle baloncuklar varsa bayağı bir iyi sonuç alacaksınız.
Tamamdır arkadaşlar, bezelerimiz hazır. Şöyle bir tane alayım böyle. Tepsimizi bir yandan yağlıyoruz ve hamurumuzu böyle ufak yavaş dokunuşlarla biraz açıyoruz. Ben çok büyük ekmekler düşünmüyorum. O yüzden çok fazla açmayacağım. Ufak minik somun ekmekler yapacağım. Şöyle şuradan döndürüyoruz. Ve somun ekmek şeklini veriyoruz arkadaşlar. Aynı işlemi uyguluyoruz. Ben iki yuvarlak ekmek yapacağım. İki de somun ekmek tarzında yapacağım arkadaşlar. Siz nasıl seviyorsanız isteğe göre yapabilirsiniz. Yeterli şu kadar boyut olarak. Ve şunu da böyle sarıyoruz. Şeklini vereceğiz. Tepsiye alın. Şimdi göstereceğim size. Evet arkadaşlar, hamurlarımız tamam. Fırına bıraktım. 15 dakika dinlenecek. Evet arkadaşlar, hamurlarımız tamam. Nemli bir bezle üzerini kapatıp yaklaşık bir 15 dakika dinlendiriyoruz. Arkadaşlar, hamurlarımız dinlenene kadar fırınımızı 230 derecede önceden ısıtıyoruz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar, fırının içine ısıya dayanıklı bir cam, borcamın içine veya ısıya dayanıklı herhangi bir olabilir, herhangi bir tabak olabilir. İçine böyle su ekleyin ve bu ekmek suyun buharıyla güzel güzel tam o buharla kızaracak nar gibi. Evet arkadaşlar, az önce heyecandan şaşırdım. Borcamın içine suyunuzu ekleyip fırınıza bırakacaksınız. Bunlar dinlenene kadar o suyun buharıyla ekmeklerimiz nar gibi kızaracaktır. Şöyle 15 dakikamız doldu. Üzerini bir bıçakla kesmeyeceğiz. Bıçağınız ıslak olsun ki hamur tutmasın.
Şöyle. Ve üzerine yoğurt süreceğiz arkadaşlar. Nar gibi kızarması için. Evet arkadaşlar, son ekmeğimizde yoğurt yapıyoruz. Ve fırına atıyoruz. 230 derecede üstü ve altı kızarana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz fırından çıktı. Şöyle göstereyim, bir dakika, sıcak. Şöyle arkadaşlar, üstü tamamen nar gibi kızarmış. Dibi de şöyle pişmiş. Somun ekmeğimizi şöyle arkadaşlar. Bunları nemli bezle üstünü 5 dakika kapatıyoruz. Yumuşadıktan sonra yemeğe hazır. Afiyet olsun. Beğenenler kanalıma abone olup videolarımı beğenirse sevinirim. Ekmeğimiz tamamdır. 5 dakikası oldu. Servis sunumunu alalım. Evet arkadaşlar, şimdi ekmeklerimiz şöyle çıtırlarından. Şöyle somun ekmeğimiz. Bunu sizler için böleceğiz. Böldük. Şöyle arkadaşlar göstereyim. İçi yumuşacık. Şöyle deneyenlere afiyet olsun.